Bu vahim olay karşısında asla macun metoduna müsaade edemeyiz. Biz milli görüş temsilcisiyiz, milli çözüm temsilcisiyiz. Bu olayı üç tane lafla kınamış gibi gözükerek milletimizin aldatılmasına müsamaha gösteremeyiz. Bunları uydurmacıktan söyleyeceksiniz. Göz göre göre İsrail'in devlet merkezini Kudüs'e nakletmesine göz yumacaksınız, dolaylı yoldan yardımcı olacaksınız. Buna müsaade etmemiz asla mümkün değildir. Bu İsrail tarafından teşebbüs edilen çok mühim bir küstahlıktır. Bu adım ile İsrail gözümüzün içine baka baka işte geliyorum, yarın Anadolu'yu da kendime vilayet yapacağım diye ilan ediyor. Bu onun ilanının aynıdır. otuz üç seneden beri yapılan planlar, programlar, tatbikat ve tecavüzler onu gösteriyor ki İsrail'in bu topraklardan çekilmesi yetmez. İsrail'in otuz üç seneden beri İslam alemi ortasında bir çıban başı olmaktan dışarı çıkartılması lazımdır. Eğer Amerika İsrail'e yardım etmek istiyorsa bu kadar sevri İsrail'e Güney Amerika'da ülke versin. Müslüman topraklarında İsrail'in yeri olamaz.